Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bugün kart açılışı ikinci videomuzda tam tamına 20 tane açacağız. Paketin içinde hadi başlayalım. Kartlarımızı şöyle size göstereyim. Bakalım kimler çıkacak. Umarım iyi kişi. Her zamanki gibi iyi kişiler bekliyorum. Öbür videoda tam tamına ilk kartımızdan Salah çıktı. Bakın. Şöyle size göstereyim. Cavani, Salah, ismini okuyamadığım birisi çıktı. Bakın. Evet. İlk kartımız hayırlı uğurlu olsun. Geriye kaldı. Bir bayağı kart var. Arkadaşlar bu arada kutunun içi dolu zannediyorsun diyorsunuz. Odamda bütün kartımı döktüm. <laughs> Anam orayı temizlemem için bir de bana ne can verir. Help me please. Hayatımda ilk defa Galatasaraylı birisi çıkardım. Abi ama iyi. Böyle kartlarımız. İkinci kartımız da güzel. Şöyle bakalım. Her zamanki gibi bir sadece Pele istiyorum. Pele çıksın video o kadar. Ama bunun jelatinin bantı yokmuş. Diğer videomu izlemediyseniz hemen kanalıma girip o videoyu da izleyebilirsiniz. <gasps> Neymar Junior, Lewandowski, Recep. Arkadaşlar iki tane efsanevi adam çıktı. Wow. W O A. Ne bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Ben bunun da jelatini yok. Tamam. Tam 3 tane açmışız.
Sanırsam İbrahimovic. Diğer videomda da İbrahimovic çıktı. Lewandowski de çıktı. Lewandowski çıkmış mıydı ya? Evet çıkmış. Yok çıkmamıştı. Lewandowski çıkmamıştı. Ama sanırsam siz videoyu izleyip eğer Lewandowski çıkmışsa bana abone olabilir misiniz? Arkadaşlar o sözü söyledim ya diğer videomda. Bayağı bir abone atmışsınız. Ya yine aynı kart. Aynı çıkan kartları artık söylemeyeceğim. İbrahimovic yine. Şöyle güzel bir jelatinini çıkartalım. He arkadaşlar bu arada ben bu kartları açarken size bir şey söylemek istiyorum. Başka videolarımda çekiliş yapacağım. Like atanların ismini sayacağım bu arada. Kartlarımızdan bunlar çıktı. Eski Neymar da 100 milyonlukmuş. Ama arkadaşlar şu şekillik değil. Bakın böyle açıyoruz. Yine çıktı İbrahimovic. İbrahimovic buraya para vermiş. Ve Ronaldo'lar da para vermiş buraya. Çok kolay açıldı bu. Mbappe. 2 dakika bir filmi çünkü ben onu yüzlük bekliyordum, 99'luk çıktı. Çok zor. Arkadaşlar ben bunu çok zor açtım. Bir an videoda olduğumu unuttum.
Videoda olduğumu unuttum. Bakın. Şu ana kadar kartımız biraz yamuk çıktı. Alex, Neymar, Harry Kane. Şöyle size göstereyim. En ortada en özelimiz var Neymar. Çalhanoğlu, Messi. Şöyle size göstereyim. Yanlışlıkla çöplerin yerine koyuyordum. Arkadaşlar bu arada biraz sakinim. Çünkü o futbolcu kartını açamadığım için. Oh. Zor açtım. Dur değil. Bir önce ben bir bakayım. Arkadaşlar, Galatasaraylı olanlar abone olsun. Fenerbahçeli olanlar da abone olsun. Çünkü Fenerbahçe'ye çıktı. Fenerbahçe'ye çıktı ya bana. İnşallah size de çıkar. Artık alıştım. <gasps> Haaland. Şöyle size göstereyim. Bazılarının ismini okumayı unutuyorum. Çünkü çok uzun isimleri. Artık çok hızlı açıyorum be. Ya bu bana 3 defa çıktı İbrahimovic mi? Aynı çıkanları artık size göstermeyeceğim. Abi atom bombası atsam bunun üstüne açılmaz. Ya o kadar şaşırdığıma bakmayın. Bana bu çıkmıştı. Zinneyle, Zinedane, Lemede. Ve depremde ölen bir kardeşim.
Daha az önce çıktı ya. Bakın. Artık hızlı göstereceğim ya. Son birkaç kartımız kaldı. Arkadaşlar bir yandık yanılma. Ben bu kartları yapan kişi birinci bölümde söylediğim gibi belediyeye söyledim. Dedi ki adam bana. Hiçbir şey demedi çünkü söylemedim. Yeni seri Neymar. Ama eskiden daha kötü. Şunlar. Böyle şaşırdığımda size bazen yapma vaktim kalmadı için hemen gösterip koyuyorum. İsimlerinin bazılarını saymıyorum. Tam 20 tane açıyorum arkadaşlar. Ronaldo Maradona. Yüzlük Maradona. Ronaldo ile birlikte Maradona dağılınca. Şöyle yüzlük Maradona değerini söylüyorlardı. Adam kaç yaşında, ne zamandır öldü? Adamın bakın eski seri Maradona 90 97'likti. Arkadaşlar ben bu kartı birisine gönderirim. Belki Arda Güler'i ben size gönderebilirim. Cesur. Şöyle size göstereyim. En ortada Arda Güler. En kötü olduğu için olabilir mi? Şaka şaka. O da iyi bir oyuncu. Alex, Neymar, Harry Kane. Fark ettiyseniz artık ben futbolcuların ismini hızlı sayıyorum. Biraz seri ya. Neymar! Verda Jumbo. Şöyle. Kaçıncı Neymar oldu bu ya? Ne Neymar?
20 saniye açmışım. Evet arkadaşlar, bunun gibi videolar olmasını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.